Günaydın arkadaşlar. Nasılsınız? İyisiniz inşallah. Umarım hepiniz iyisinizdir. Cumanız hayırlı olsun arkadaşlar. Bugün cuma günlerden cuma. Geçmiş kandiliniz mübarek olsun. Arkadaşlar bugün öyle bir sürprizle karşılaştım ki hani bana belki dünyayı bağışlasalar o kadar mutlu olamazdım. Sizlerle bunu paylaşmak istedim. Bir de tanıtım videosu çekmek istedim arkadaşlar. Bu, bu vesileyle bizi de tanımanızı istedim. Biz yani kimleriz, kimiz diye tanımanızı istedim, bilmenizi istedim. Ben Hatice'nin günlük hayatı. Bu işe başlayalı bir yıl olacak arkadaşlar hemen hemen. Ve sizlerin desteğiyle ben buraya kadar geldim. Sizlere hepinize çok teşekkür ediyorum. Ve benim canım eşim, eşimin en büyük destek eşimden geliyor. Gülümsüyor. Allah seni hep güldürsün inşallah. Rabbim seni hep güldürsün.
Teşekkür ederim.
Rabbim seni başımdan eksik etmesin. Ee, ve benim kardeşlerim, ailem, yeğenlerim, hepinizi çok seviyorum. Sizler beni ayakta tutuyorsunuz. YouTube ailem sizlere de çok teşekkür ediyorum. Ee, ve bugünkü ekrana çıkma vesilem arkadaşlar. Şu an öyle duygulu anlar yaşıyorum ki kahvaltıdayız arkadaşlar. Kapı çaldı ve eşim kapıyı açınca bir sürprizle karşılaştık. İnanamadım. İnanamadım. Hiçbir bilgim yoktu arkadaşlar. Hiç haberim yoktu ve her gün sabah akşam konuşuyoruz. Hiç bana e, yansıtmadı. Selbinin günlük yaşamı. Ablamın kızı olur arkadaşlar. Ve bana bir kargo e, paketi yollamış. Görünce çok şaşırdım. on dört Şubat benim doğum günümdü arkadaşlar. Ve bana tekrar tekrar sordu. Yansıtmadan sordu. Sadece dedim bugün benim doğum günüm. Yani benim doğum günüm bugün dedim. Meğerse benim ağzıma aramış arkadaşlar. Ve bana paket yollamak için. Ve bana gönderdiği paketi açacağım size. Diyorum ya, bana dünyaları, dünyaları bağışlasalardı bu hediye kadar anlamlı olamazdı. Yeğenim seni çok seviyorum. İyi ki varsın.
Rabbim seni korusun, kollasın. Rabbim çocuklarınla, eşinle, sevdiklerinle sana çok güzel hayat sunsun inşallah. Seni çok seviyorum. Selbinin günlük yaşamı. Selbi Kürtüm. Ablamın kızı. Seni çok seviyorum. Ve paketi açtık arkadaşlar. Şöyle bir paket geldi. Bakın. Kargo ile geldi arkadaşlar. Böyle. Böyle arkadaşlar. Paket bu arkadaşlar. Ve paketi açalım. Beraber açalım arkadaşlar. Ne yazıyor? İyi ki doğdun, iyi ki varsın. Nice senelere canım teyzeciğim. Seni çok seviyorum. Selbi Kürtüm. Çok teşekkür ederim. Yeğenim benim, canım. Sen de iyi ki varsın. Bismillahirrahmanirrahim dedim ve arkadaşlar bakın nasıl güzel bir hediye. Gözlerim doldu. Bismillahirrahmanirrahim. Bakın arkadaşlarım. Bismillahirrahmanirrahim. Bu hediyeye ne dünya bağışlansa bakın arkadaşlarım. Yeğenim. Yeğenim. Sana kelimeler yetmiyor. Nasıl ifade edeceğimi bilmiyorum. Bu güzel hediyen için. Bu anlamlı hediyen için. Bu anlamlı hediyen için yeğenim. Bakın arkadaşlar. Tesbihiyle, seccadesiyle arkadaşlar. Bakın. Canım canım. Canım yeğenim. Dünya durdukça durasın. Rabbim her işini rast getirsin. Bana kalbimi hediye ettin. Kalbimi, kalbimi hediye ettin bana, kalbimi.
Çok teşekkür ediyorum sana. İnşallah ben bunu okudukça, ben bunu okudukça, zaten okudukça dua ediyorum. Ümmeti Muhammed'e inşallah. Ümmeti Muhammed'e dua ediyorum. Her zaman dualarımdasın. Her zaman dualarımdasınız arkadaşlar. Ve ben bu Kur'an-ı Kerim'i elime aldım. Çok duygulandım arkadaşlar. Bana en güzel hediyeyi göndermiş. Canım. Şöyle tekrardan açayım arkadaşlar, bakın. Rabbim, Rabbim herkese nasip etsin böyle güzellikleri. Rabbim herkese nasip etsin böyle güzellikleri inşallah. Tutuldum arkadaşlar. Gerçekten tutuldum. Dilim tutuldu. Rabbim evlatlarını sana bağışlasın yeğenim. Hayırlısıyla hepsinin iyi gününü göresin inşallah. Rabbim eşinle, sevdiklerinle, çocuklarınla mutlu, sağlıklı, huzurlu hayat yaşayasın inşallah. İnanın arkadaşlar, boğuldum. Ve bu yüzden dedim ki bu hediye, bu hediye için ekranlara da çıkalım. Arkadaşlarım tanısın bizi, görsün bizi, nasıl nasıl olduğumuzu bilsinler, nasıl kişiler olduğumuzu bilsinler. Böyle arkadaşlar işte. Ha YouTube'da uğraşıyoruz, YouTube ailem, YouTube'da uğraşıyoruz. Kolay gelmedik buralara kadar. Mücadele ettik hep beraber. Canım arkadaşlarım, sizleri de çok seviyorum. İyi ki varsınız. İyi ki benimlesiniz. Her zaman bunu bilin ki her zaman benim yanımda yeriniz farklıdır. Bunu böyle bilesiniz arkadaşlar. Evet canım. Bir şey diyor musun arkadaşlara?
Herkese hayırlı cumalar.
Arkadaşlar hepinize teşekkür ederim. Hepinize hayırlı cumalar diliyorum. Yeğenim sana tekrar tekrar teşekkür ediyorum. Bu anlamlı hediyen için ve bana inanın ki benim evladım yok. Ama sanki şu an bana Rabbim bir evlat nasip etti o sevinçle. Arkadaşlar o sevinçle, o duyguyla, o coşkuyla çok mutluyum ve gözyaşlarım mutluluk gözyaşları. Yeğenim seni çok seviyorum. İyi ki varsın. Rabbim seni korusun, kollasın. Arkadaşlar videomu sonlandırmak istiyorum. Tekrardan hepinize çok teşekkür ediyorum. Yeğenim sana da teşekkür ediyorum. Eğer hatam olduysa özür dilerim arkadaşlar hepinizden. Çünkü ne konuştuğumu bile bilmiyorum. Farkında değilim. Sevincimden. İnşallah ömür boyu hep beraber aynı yolda yürüyeceğiz arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Hepinizi çok seviyorum. Yeğenim seni de seviyorum. Çok teşekkür ediyorum.